Hasan Gören, mimar, altı Şubat depremlerinden sonra ilk ruhsatımızı aldık ve çalışmalara başladık. Memleketimize hayırlı, hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Raporlarını gönderdiler, bölgeye geldiler, baktılar. Ee,
Şimdi o üç bin küsür konut hepsi burada mı?
başkanım bir şantiye burası. Bir şantiye şu geri yapsın istiyoruz.
Camisine kadar devletimiz e, yapmış yani şu anda öyle gözüküyor.
Evet evet.
Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Zarar vermesin. Öndeki daireler bitti.
Maşallah.
İç dış bitti. Dış cephe şeyine geçtiler.
Yer çok güzel tabii, ana yola yakın olması.
Tabii tabii ana yola yakın. altı Şubat Maraş merkezli depremden etkilenen yerlerden birindeyiz. Afşin'deyiz. Mevcut bina stoğumuzun dörtte birini kaybettik. Deprem sonrası yaptığımız çalışmalarla e, imar inşa faaliyetlerine Afşin'de başladık. Tüm deprem bölgesi içerisinde e, ruhsat veren bir belediye konumuna geldik. Buralar ruhsatlı konutlarımızın yapımına başlandı. Önümüzdeki vereceğimiz ruhsatlar da var. Normalleşme yolunda hızlı adımlar atmak istedik. Hazırlıkları önceden tamamlayarak bu aşamaya geldik. Şu an yapılan binalarımız deprem sonrası belirlenen prensiplere uygun depreme dirençli binalar olarak tasarlandı ve yapımı başlandı. Ben e, bu aşamaya gelmemizde emeğe geçen tüm belediye personellerine, S T K temsilcilerine, ticaret odasına, esnaf odasına, müteahhitlere, serbest meslek mensubu olarak faaliyet gösteren mimarlarımıza, mühendislerimize çok teşekkür ediyorum. Birlikte çalışarak ortak akılla bu aşamaya getirdik. Biz bir yıl içerisinde normalleşen bir şehir olma yolunda ilerliyoruz. Arsa problemimiz yok. Gelişim konut alanımız hazır. İmar yollarını açıyoruz. İnşaat faaliyetlerine Yenişehir'de başladık. Hayırlı olsun diyorum.
Afşin'de deprem sonrası e, belediyemiz imar işlerimizi çözmüştür şu an. E, Deprem sonrası ilk ruhsatımızı aldık. E, başkanımız sağ olsun bu konuda bize çok büyük destekler sağladı. E, haftaya da altmış dairelik e, başka yerde, başka mahallede ruhsatımızı alarak inşaatımıza başlıyoruz. E, bu konuda diğer müteahhit arkadaşların da bir an önce e, ruhsatlarına başvurup işlerine başlamasını istiyoruz. E, artık normalleşme dönemi başladı. Bundan sonra müteahhitlerimizin de eline taşının altına koyup e, barınma sorunlarını çözmesini istiyoruz. E, bir an önce herkes elinden gelen yardımı yaparsa e, vatandaşlarımız için de Afşin'imiz için de çok iyi olacaktır.
Ben Fatih Pemik, Afşin Merkez Kale Mahallesi muhtarıyım. altı Şubat depreminden dolayı tüm ülkemizin olduğu sıkıntılar gibi Afşin de çok büyük sıkıntılara girdi. Bu sıkıntılardan en büyüğü de insanların barınma sorunu olan hanelerin, evlerin olmamasıydı. Bunu Afşin Belediye'miz sağ olsun en hızlı bir şekilde yaptı ve insanların bir an önce konutla ve barınma ihtiyacını karşılaması için çok ivedi bir şekilde hazırlanmış ve kış gelmeden insanlarımız sıcak yuvalarına kavuşacaklar. Bu çalışmalardan dolayı Sayın Belediye Başkanımız Fatih Mehmet Güven'e çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah kışa insanlarımız yuvalarına kavuşacak.
Yeni yapılan inşaatımızın arsa sahibiyim. Belediyemizin yeni imara açmış olduğu bu yeni yerleşim yerlerinde inşallah müteahhitimizle birlikte yeni yapılan depreme daha dayanıklı biteceğine inanıyoruz. Belediyemize teşekkür ediyoruz. Bize yardımcı, yardımcı oldular. İnşaat konusunda, ruhsatları konusunda, imar konusunda, yol, bütün işlemler için te-, belediyemize çok teşekkür ediyoruz. İnşallah kış gelmeden de evlerimize bir an önce oturmayı bekliyoruz.